Merhaba herkese, ben Ömer Özkırım. Bugün sizlerle hiçbir program kullanmadan YouTube küçük resmi nasıl ücretsiz bir şekilde yapabiliriz ve çok pratik bir şekilde yapabiliriz bunu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Bugün burada kullanacağımız bu web sitesi ücretsiz bir web sitesi ama aynı zamanda sadece bilgisayardan değil telefondan da kullanabileceğiniz bir web sitesi. Yani isterseniz telefondan direkt Google'dan girip kullanabilirsiniz ama ekstra olarak bir uygulaması da var. Linklerini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hem sitenin hem uygulamaların. O zaman hadi bilgisayara geçelim. Şimdi yapacağımız ilk şey internet tarayıcınıza girip buradan canva.com'a giriş yapmak. Burada hesap oluşturmak zaten ücretsiz, hızlıca bir hesap oluşturabilirsiniz. Ben hesap oluşturduğumuza varsayarak ilerliyorum. Siteye ilk girdiğimizde karşımıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan YouTube küçük resmini yapmak için ben daha önce kullandığım için hemen burada kısa olarak bende duruyor ama burada sizde eğer çıkmazsa, ki çıkmayabilir, belki de çıkar, kim bilir. Bu arama bölümüne direkt YouTube küçük resim yazabilirsiniz zaten. Ben daha önceden de yazmışım. Buna böyle tıkladığınızda çıkan sayfada zaten bir sürü şablon hazır, ücretsiz şablon var. Bazıları ücretli ama ücretli olanları kullanmasak da olur. Zaten bakın şurasında böyle ücretli diye yazıyor sağ alt köşelerinde. Logo olanlar ücretli. Diğerleri mesela şu ücretsiz, bu ücretsiz. Yani ücretsiz güzel görseller, güzel şablonlar da var. Yok değil yani. Böyle azıcık bir bakalım neler var, neler kullanabiliriz diye. Mesela şöyle ilk bakışta küçük resim olarak kullanabileceğimiz bunu kullanabiliriz aslında. Bu güzel, fena değil. Hatta ücretsizmiş de bunu kullanalım. Şu an açılan sayfada farklı bir yani bizim kullanacağımız görsel değil ve farklı yazılarla çıkardı biliyorum ama bunları değiştireceğiz hemen hızlıca. Ama ilk önce görselimizden başlayalım değiştirmeye. Mesela ben görsel olarak buradan şu görseli kullanacağım. Bunu direkt böyle sürükleyebilirim. Buraya yükle diyorum. Bu buraya yüklensin hızlıca. Yüklendikten sonra direkt sürükleyerek de bu görselin üzerine koyarak bunu kullanabiliriz. Yerleştirdik bunu buraya ve direkt görselimiz buraya yüklendi şu anda hızlı bir şekilde. Rengini değiştirelim. O pembe olmasın, şu yeşille uyumlu bir renk olsun. O pembenin olduğu bölüme tıklıyorum ve tam şurada pembe arka plan rengi bölümü var. Oradan pembe seçelim. Ona tıklayalım. Burada bizim fotoğrafımızın renk tonuna uygun renkler, fotoğrafta olan renk tonlarını gösteriyor. İstersek bunları da kullanabiliriz şu şekilde. İstersek de diğer varsayılan renkleri kullanabiliriz. Hiç fark etmez. Bu kahverengi değil de farklı bir renk olsun ya. Vazgeçtim. Bunu turuncu yapalım. Diğer rengimizi de turuncuyla sarı nasıl durur? Şöyle bir turuncu desek tamam. Bu renk tonlarını sevdim. Koyu turuncu ve açık turuncu olarak seçecek. İsterseniz şu yeni bir renk ekle bölümüne tıklayarak da istediğiniz rengi direkt seçebilirsiniz. Direkt karşınıza şu şekilde renk paletini sunar. Buradan siz istediğiniz rengi detaylarıyla hangi renk tonunu istediğinize göre seçebilirsiniz. Ben biraz daha şöyle bir şey istiyorum ve bunda birazcık daha Turuncuya kaçsın. Böyle daha güzel oldu gibi. Tamam. Şimdi ilk önce mesela şu diğer pembe olanın rengini de mesela yeşil yapalım. Koyu yeşili, açık yeşil olsun. Tatlı oldu. Gülücüğümüz burada kalabilir. Şuraya bir kere tıklayalım. Sonra çift tıklayıp buraya yazıyı silelim. Buraya ne yazabiliriz? Mesela bu ne videosu olabilir? Bitki bakımı. Mesela bitki bakımı diye bunu yazabiliriz ama bunu kullanırım. Ben şahsen kendim küçük resim yapsam bunu kullanır mıydım? Bunu kullanmazdım. Bunu silerdim direkt. Onun yerine şunu biraz daha böyle üzerine black bas sürükle yaparaktan şöyle koyar. Bunu buraya yerleştirir. Ve o bitki bakımı bölümünü buraya yazardım. Direkt bu şekilde bitki bakımı yazdım ama şunu uzamasın. Direkt buraya enter koyalım. Bunu alta yerleştirelim. Bunun boyutunu birazcık büyütelim. Güzel. Şöyle bunu koyalım. Bunu da birazcık şöyle yukarı doğru çekip, eğer bölüm bölüm yapıyorsanız bu bitki bakımını ya da bir seri halde yapıyorsanız buraya bilmem bölüm 3 diyebilirsiniz mesela. Bunu birazcık daha şu şekilde aşağı indirip bunu da birazcık şöyle aşağı indirip bunu ortalayabiliriz. Daha hoş bir görüntü elde etmiş oluruz ama şu yeşil rengini, o sticker'ın yeşil rengi hoşuma gitti bu renkte. Mesela bunu böyle alalım. Bunu hangi renk yapalım? Bunun renk tonu biraz daha şuralarda olsa garip durdu. O yüzden bunun renk tonunu biz gene turuncu tonlarında bir şey yapalım ama direkt bu renklerde yapmayalım. Biraz da belli olsun onların orada olduğu. O yüzden bunu da konumunu gene üzerine basılı tutarak sürükleyerekten ayarlayabiliriz. Şu şekilde yapalım. Böyle daha tatlı bir şey oldu. Mesela şu ok biraz daha şurada dursun. Şunu birazcık şöyle yapalım ve gülen yüzümüz burada olsun. Biraz daha gözüne görünebilir olsun. Yani daha hoş gözüksün göze. Onun dışında şu an gayet güzel bir küçük resim yaptık aslında baktığımızda. Burada fotoğrafla ilgili bir şey yapabiliriz. Aslında yazıya gölge eklersek çok daha güzel olur. Burada yazının üzerine tıkladığımızda burada üstte efektler bölümü var. Efektlere tıkladığımızda da burada gölge diye bir bölüm var. Burada diğer yazı efektleri de var ama ben gölgeyi seviyorum. Gölgenin ayarlarına geçmeden önce gölgenin rengini değiştirelim. Burada altta renk diye bir bölüm var. Burada beyaz gölge seçilmiş. Ben beyaz gölge değil siyah gölge istiyorum. Daha güzel gözüküyor şahsen bence. Uzaklığını ayarlasanız olur, ayarlamasanız olur. O çok dert değil, onu kendisi ayarlıyor. Yön de aynı şekilde. Bulanıklığını ben şahsen yüzde kullanırım ya da sıfırda kullanırım. Ama yüzde daha güzel duruyor. Hem orada bir şey yokmuş gibi de duruyor. Şeffaflığını da arttırırdım. Yani çok şeffaf olmasına gerek yok. Bunun burada olduğu belli olsun ki yazıyı uzaktan da rahat bir şekilde okuyabilelim. Yazının boyutunu büyütmek istiyorum ben. Biraz da şuradan şu şekilde büyütelim. Bunu böyle konumlandıralım. Bir tık küçültebilirim ı'ı dışarıda kalmasın diye şu şekilde. Yani biraz kaldı da o çok sorun değil. Onun için de ne yapalım? Şunu birazcık şöyle dışarı doğru açalım. Bu turuncuyu da birazcık yana doğru taşıyalım. Şu şekilde çok daha güzel oldu şahsen bence. Şunu birazcık şöyle yapalım.
Tamamdır. Şu an gayet tatlı bir küçük resim hazırladık. Bunu indirmek istediğimizde, ki indirmeden önce burada farklı bir sürü küçük resim var. Bunlara da tekrardan bakabilirsiniz siz daha sonra detaylı bir şekilde inceleyip. Ben şu an burada hızlı bir şekilde, elimden geldiğince hızlı bir şekilde yapıp anlatmaya çalıştığım için çok da iyi olmayan ama yine de idare eder. Gayet güzel bir küçük resim yapmış olduk. Bunu indirmek istediğimizde de sağ üstte indir diye bir tuş var. Bakın buna bastığımızda eğer şablon olarak da bileşen olarak da ücretsiz bir şey kullandıysak direkt indirebiliriz ama ücretli bir şey kullandıysak da onu ücretsiz kullandığımız ücretli şeyi silip hiç gerek yok. Zaten bir sürü ücretsiz şey var. Burada bileşenler bölümü var. Bileşenleri tıklayıp burada istediğiniz ne varsa, yani şu an aklıma gelen en saçma şey ne? Gemi. Bir anda aklıma geldi, bilmiyorum neden gemi. Gemi yazalım buraya. Bize gemi ile ilgili bir sürü bileşen sunacak. İstersen gemi illüstratörleri var. Bakın mesela ücretsiz bir şekilde bunları sunmuş bana. Ben mesela şu gemiyi alacağım. Fotoğrafla alakasız ama bunu böyle sticker ekler gibi buraya ekleyeceğim. Bunu da şuraya koyacağım. Böyle neden bilmiyorum. Tatlı durdu. <laughs> Konuyla da alakasız oldu ama <laughs> yani bitki bakımıyla da alakasız bir görsel gemi yani. Ama bence hoş ve tatlı durdu. Bunu indirmek istediğimizde dediğim gibi sağ üstteki indir tuşuna basıp buradan dosya türünü seçebiliriz. Burada önerilen PNG ama ben genelde JPEG kaydediyorum ama hiç fark etmiyor. Öyle ilk başta öyle indiriyorum. Sonra öyle kaldı indirme dosyalarını tuttuğum yerde. Burada indirme ayarlarını kaydet diyebilirsiniz. Her indirdiğinizde bu ayarlarda kaydedebilirsiniz. Ama çok da bir ayar değiştiremiyorsunuz. Eğer profesyonel sürüm kullanmıyorsanız direkt indir dediğinde ufak bir render alacaktır ve direkt indirecektir. Şurada hatta sağ alt köşede renderımız başladı. Ki render da gayet hızlı. Nereye indireceğim diye soracak. Sordu. Direkt masa üstüne indirsin. Kaydet diyelim. Masa üstümüze geldi. Bakalım şöyle hızlıca. Gayet güzel. Yani kaç dakika oldu? Yani 10 dakika falan oldu ortalama. Ve 10 dakikada böyle tatlı güzel bir görsel hazırlamayı başardık. Harbiden güzel oldu ya. <laughs> Beklediğimden daha iyi oldu. Ben hızlı yapacağım için daha kötü bir şey çıkar diye bekliyordum ama güzel yani. Ben sevdim. Evet, geldik videonun sonuna. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa da videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup video like atabilir. Aklınıza takılan bir soru varsa yorum bölümünden ya da Instagram profilimden bana ulaşıp sorabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.